Bilgi yazmıyorsa Akbank mobil uygulaması üzerinden kart numaranızı öğrenebilirsiniz. Akbank 16 haneli kart numarası öğrenme. Akbank kart numarasını mobil uygulamadan öğrenmek için şu adımları takip edin. 1. Akbank mobil uygulamasını açın. 2. Ana sayfada hesaplar ve kartlar başlığı altındaki tümü butonunu tıklayın. 3. Kartlarım bölümüne girin ve bilgilerini öğrenmek istediğiniz kartı seçin. 4. Üstteki sepet simgesine tıklayın ve aşağı kaydırarak kart numarası, son kullanma tarihi ve CV kodunu görebilirsiniz. Akbank kart numarası öğrenme SMS. Akbank kart numaranızı SMS ile öğrenmek için doğrudan bir yöntem bulunmamaktadır. Akbank CV kodu nerede yazar? Akbank banka kartınızın CV kodu kartın arka yüzünde yer alır. Genellikle imza bandının üstünde veya hemen yanında bulunan 3 haneli bir numaradır. CV kodu kartınızın güvenliğini sağlamak için online alışverişlerde ve bazı işlemlerde kullanılır. Arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, sağlıklı günler diliyorum.